Evet, merhaba. Şu an X A G P yüz Pro ile ilaçlama yapmaya devam ediyoruz. Yabancı ot ilaçlaması yapıyoruz. Size önce alanımızı göstereyim. Bakın şurası otuz dekarlık bir alan. Ve aramızda ciddi bir kot farkı var. Şimdi cihazın gideceği yönü göstereyim size. Arka tarafı göremiyorsunuz. Şimdi cihazımızı gayet emin ve güvenli bir şekilde yollayacağız. Evet, görevi yükledik. Cihaz, cihaz hangi yükseklikten nereye gideceğini, ne yapacağını çok iyi biliyor. Bunların hepsini önden ayarlıyorsunuz. Şu anda gidiyor cihazımız. Şimdi tek ricam sinyali takip etmeniz. Bakın. Evet, sinyalimiz kesildi. Tamamen griye düşmesini bekliyorum şu an. Evet, düştü. Şu an sıfır telemetre verisi alıyoruz bakın. Hiçbir veri yok. Önceden programladığımız gibi çalışıyor sadece cihaz. Şimdi çiftçimize soralım. Abi cihaz gitti değil mi?
Evet.
Görüyor muyuz cihazı?
Yok, görmüyor. Tepenin öbür tarafında.
Peki işi yapıp geleceğine emin miyiz?
Eminim ben. Üç gündür bu cihazı kullanıyorum ya. Çok memnunum. Şahane.
Yani sinyalin kopmasıyla alakalı bizi rahatsız eden herhangi bir durum yok. Doğru mu?
Doğru. Hiçbir durum yok. Güveniyorum şu an ya. Ben bile bakıp gitmiyorum tarlaya yani. O derece.
Eyvallah. Teşekkür ediyoruz abi.
Rica ederim Adem. Ne demek?
Evet. Cihazımız bakın görevi tamamladı ve sinyali yakaladı. Bildirimi geliyor. Sesi duyuyorsunuz. Ama henüz görmüyoruz cihazı. Bakalım.
Cihaz görüktü. Geliyor.
Geliyor. Herhangi bir şekilde kumandaya müdahale etmiyorum. Bakın yaptığı alan.
Adem bu köye gidip bize yemek de getirir mi?
<laughs> Onu da yapar abimiz. Kumanda burada. Cihaz burada.
Kendin iş yaptı değil mi?
Aynen.
Sen hiç ellemedin.
Hiç ellemedim. Ne diyorsun abi?
Neydi bunun markası?
X A G.
Herkese tavsiye.